Ee, arkamdaki yer şu an bir müze ama önceden Oskar Schindler'in Emaye Fabrikası'ymış. Ee, birçokları Schindler'in Listesi filmini zaten biliyordur. Ee, Schindler'in Listesi Steven Spielberg tarafından çekildi. Çoğu sahnesi zaten Krakow'da çekildi. Ee, şu arkamdaki Emaye Fabrikası da onun ana sahnelerinden bir tanesi aslında. Aslında biraz daha para kazanabilmek için o dönemki Nazi Almanyası ile iyi geçinmek zorunda. İyi geçiniyor zaten, öyle bir şey de yok. Ama sonrasında şehirde yapılan zulmü gördükten sonra, Yahudilere özellikle yapılan zulmü gördükten sonra buna bir destek olması gerektiğini düşünüyor. Yahudileri ne kadar kurtarabilirse o kadar aslında e, vicdanını rahatlatacağını düşünüyor. Ve sonrasında e, Schindler'in Listesi diye bir liste çıkıyor aslında. bin yüz kişiden toplamda en sonunda totalde bin yüz kişiyi kurtarabiliyor. Bunun için parasını harcıyor. E, hatta beş yüz tane emaye tencereye on tane Yahudi alabiliyor. Bunu nasıl sağlıyor? E, Nazi Almanya'sına, yani hükümete, siz bana esirlerden verin, ben fabrikamda çalıştıracağım şeklinde de bir bahane sunuyor aslında. Ve bu şekilde aslında bin yüz tane e, Yahudi'yi toplamda kurtarmış oluyor. Bunlar sonrasında işte bu Steven Spielberg e, filmi çekerken altı bin kadar çoğalıyorlar. altı bin kişi oluyorlar. E, günümüzde tabii daha da fazlalaşıyorlar. Bütün bu Yahudilere, kurtardığı Yahudilere ve onun soyundan gelenlere artık Schindler'in Yahudileri deniyor günümüzde. Bütün bu Schindler'in Yahudileri, yani sonrasında kurtulanlar, e, şöyle bir güzellik de yapıyorlar. E, hepsi dişlerindeki altın olanlar, dişlerindeki altınları söktürtüp, e, eritip tekrardan yüzük haline getiriyorlar ve yüzüğe de kim bir insanı kurtarırsa e, o aynı zamanda dünyayı kurtarır şeklinde bir yazı da yazıyorlar yüzüğe ve ona hediye ediyorlar. E, Schindler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Güney Afrika'ya yerleşiyor önce. Son, parasını zaten çoğunu harcadığı için, çok da bir şey kazanamadığı için e, Güney Afrika'ya yerleşiyor bir dönem ve sonrasında tekrar Almanya'ya geri dönüyor işte ölümüne yakın dönemde ve çok fakir bir şekilde ölüyor aynı zamanda. E, bu da arkamızda da müzesini görüyoruz. Şimdi biz e, bilet aldık. on ellide gireceğiz. Sıramızı bekliyoruz. Çok az kaldı zaten. Turla beraber gezeceğiz. E, bizler için ilginç bir deneyim olacak.
You have just Entry tickets book, that I'm going to get your tickets and then you will But I need to get all the tickets along.
Görevli biletli olanların isimlerini okuyor. Ona göre içeri alıyor. Görevli dışarıdaki grubu uyarıyor, gelmeyenler için de yeni kişiler istiyor. Bazen böylelikle de randevu almadan da hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz. Az önce mesela yedi kişinin gelmediğini söyledi. yirmişer kişilik gruplar halinde giriyorlar. Hatıra parası yaptırmak isteyenler için de üç euro on zlotilik bir yer var. İlk girişte böyle bir fotoğraf albümlerinin olduğu bir alan sizi karşılıyor. Böyle bir anı fotoğraf çektirme alanı var. Bakın o eskilerdeki bir fotoğraf makinesi. Yine böyle bakabildiğiniz bir alan var. Ne var Seçil orada?
Basardık, fotoğraflar çevrilirdi ya. E, <laughs> Hacıdan gelen.
Hacdan gelen, hacıdan gelen şeyler gibi. Ne
Umywalni, ani wody, ani pieców. I dostaliśmy przydział z jakiejś tam komendy krakowskiej, która była w Płaszowie.
yapıyor bu kart?
Ee, şurada fabrikanın damgasını basıyorsunuz.
Fabrikanın damgası. Bu da döndürüp isim çekiyorlar. Ama bu çok şans getirmeyebilir bu isimler. Şu birçok belgeselde vardır. Polonya sınırındaki e, demiri kaldırıyorlar. Kapı girişindeki barikatı. Bunlar Alman askerleri. Buradan itibaren de artık e, savaşta kullanılan savaş malzemeleri göreceğiz. Bakın burada da Nazi flaması var. Ve Wehrmacht askerlerinin miğferleri. Bombardımanlar, arkada gaz maskeleri, dürbünler. Bu da Polonya askerlerine ait kıyafet. Hatta subayına ait. Alman panzerlerine karşı Polonyalıların vermiş olduğu mücadele. Bakın, Polonyalıların tabii küçük bir tanklarından birisi ama bununla nereye hizmet edebilirsiniz, kimi vurabilirsiniz? Kocaman Alman tanklarına karşı çok zayıf birlikler, çok zayıflardı.
Yine Krakow'daki kullanılan bir çeşmelerden biri. Almanlar savaşı bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda başlatıp Polonya sınırına girdiğinde Polonyalılar Alman birliklerine atlarla karşılık verdi. Evet, at üzerinde, e, at kullanan süvarilerle önce karşılık verdiler. Çok hazırlıklı değillerdi. Zaten güçlü de bir orduları yoktu. E, zaten ya, Polonya'ya girdikten sonra İngiltere ve Fransa da Almanya'ya savaş açtı. Alman askerlerinin, e, Yahudilerin sakallarını kestiği, sakallarıyla biliniyor mesela, uzun sakallarıyla. Alman askerleri, Wehrmacht askerleri Yahudilerin sakallarını kesiyor. Tabii buz üzerinde böyle oyunlar da oynuyorlar. Krakow'un meydanında Nazi askerleri buralara, eee, saldırdıktan sonra birçok yeri ele geçirmişler. Yine bir mühürlü alan burada. Bu da P E S, bu da Naziler tarafından verilen giriş kartları. Bu da, bunu almanız gerekiyor. Naziler tarafından verilen bir giriş kartları, Nazi damgası. Rynek Główny dediğimiz en büyük meydan, e, Old Town'da, Eskişehir'de meydanın adı değişmiş. Tabii ki nasıl değişti? Adolf Hitler Platz. E burada bir de Alman silahlarını görüyoruz. Piyade tüfeği olan M P kırk Luger dedikleri normal subay silahı. Porselenlerde bile Nazi amblemleri var. Teminden beri geziyoruz ama yerleri yeni fark ettik. Yerler Nazilerin gamalı haçı. Yavaş yavaş Yahudilerin de, e, hapsedildikleri alanlara geldik. Zaten yukarılardan da, e, hapis, e, kapı, kapı sesleri, e, inlemeler ve benzeri şeyler duyuluyor. Biraz iç burkucu. Burası Krakow'dan görüntüler görüyorsunuz. Bir tren.
Burada da Yahudi kartı basılıyor. Bu şekilde Yahudi olduklarına dair kartlar basılmış. Nazi işgalinden sonra Schindler'in fabrikasına gelebildik üst katlarda. İşte onaylama kağıtları, işte haberler ve benzeri. Bakın burada da kıyafetleri var. Şapkasından çantasına, paltosuna. Getto bölgesinde çok parlıyor Seçil. Bu da Yahudilerin gettolarındaki duvar. Bugün dışarıda görmüştük ama çok büyük. Genellikle üç metrelik bir duvarlar oluyormuş. Burada sembolik yapılmış.
Burada ünlü yönetmen Roman Polanski'nin de duvarla alakalı sözü var. Ne zaman ki duvar yapıldı diyor Roman Polanski yönetmen. O zaman çok ağlamıştım. Bir anda oldu duvar, biz de anlamadık diyor.
Burada da ev dizayn edilmiş. Yahudilerin yaşamlarına göre. Yatağında oturan bir teyze, çocuğuna sarılan bir anne, giyinmeye çalışan bir baba. Yine muhtemelen bir teyze bir şeyler örüyor ve kıyafetleri, dolabı ve mutfakta bir şeylerle uğraşan Yahudi bir dede.
Bu da işgal sırasında e, Kartal'ın altındaki eczane adıyla e, Yahudilere tıbbi özellikle yardım sağlayan Pankevski'nin hatırasına yapılmış bir köşe.
İşte bu kısımda da kurtarılan Yahudilerin isimleri yazıyor. Burası o tencerelerin olduğu emaye yapılmış. Haritalı kısımda alarm var. İşte dokunmayın diyor, alarm çalacak diyor. Görevli uyardı bizi. Bu kısımda da şehrin olağan akışını canlandırmışlar. İnsanlar kıyafetleriyle devam ediyor. Bakın gazete satan bir çocuk. Gazetelerin basıldığı plaklar burada. Yine bir işaret var. Yine bir basım yeri.
Yine getto duvarları, böyle işlemeli yerleri. Getto yaşamından sesler geliyor arkada, söylenmeler, köpek sesleri. Bakın oyuncaklar, kullandıkları yataklar, döşekler. Burada da fabrikanın olduğu bölge. Yine çıkış kısmı da sığınaklardaki ya da hapishanelerdeki gibi yapılmış. Bu lambalar, aydınlatmalar o dönemden. İşte fabrikanın devamı bu bölgede ama buraya gezilmesine e, izin vermiyorlar. İçeride de başka bir faaliyet yok sanırım. Bu dönemin kuaförleri. Yine Yahudilerin kaldıkları yerler arasında çok rutubetli bir yer. Hiç hava alan bir alan yok. İşte bunlar da Rus silahları. Genellikle savunma amaçlı. Buralarda da Nazilerin kullandığı silahlar, ağır silahlar. Şu tüfek. Bir grupta da Stalin'in olduğu artık Sovyet kısımlarına geliyoruz. Çok muşamba gibi bir yoldan gidiyoruz. Muşamba gibi. Çok değişik. Altı da boşluk var. Bastığımız yerlerde.
Müzeyi gezerken aslında tarihsel sıralamayı da gezmiş oluyorsunuz. Kronolojik olarak gidiyorsunuz. O yüzden aslında buradaki damgalar onu gösteriyor. İlk önce işte İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesindeki damgayı bastırıyorlar, devlet damgasını. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında e, o esnada Yahudilere Yahudi, e, Nazi yani Yahudi olmayanlara ve diğer ırktan olanlara da Nazi damgası basıyorlar. İkisini basıyorsunuz. En sonda bunlar tabii geçici kartlar. E, geçiş kartı aynı zamanda. E, en sonda kurtarılmış Polonya damgası basıyorsunuz.